Merhabalar, Reader at Work 2'nin 138. metnindeyiz. Amarant. Amaranttır bir tür yüksek proteinli tahıldır. O evilebilir, kolayca yetiştirilebilir pek çok alanda desteklemeyen, diğer ekinleri desteklemeyen pek çok alanda kolayca yetiştirilebilir. Tarımcılar düşünür, dığını, burada gizli bir that var, onun olduğunu, umut verici bir ekin olduğunu, yardım edebilecek beslemeye, aç nüfusu, gelecekte aç nüfusu beslemeye yardım edebilecek umut veren bir ekin olduğunu düşünürler. Odur, değildir, yeni bir fikir değildir. Yetiştirmek amarantı olarak bir besin, gıda maddesi olarak yetiştirmek yeni bir fikir değildir. Meksika'da boyunca 16. yüzyıl boyunca Aztekler yetiştirdi, onu yetiştirdi. Bitki önemli bir parçasıydı. Onların diyetlerinin önemli bir parçasıydı. O gösterilebilir. Azteklerin hasat ettiği yaklaşık 6000 ton tahılı her yıl hasat ettiği gösterilebilir. Ancak bununla birlikte dığında Cortes ve onun İspanyol ordusu Meksika'yı işgal ettiğinde onlar tahrip etti. Ekini tamamen tahrip ettiler. Günümüzde yalnızca birkaç yabani ve yetiştirilmemiş türde amarant mevcuttur ve odur nadiren kullanılmaktadır olarak yiyecek olarak Meksika'da nadiren kullanılmaktadır. O keşfedildi. The Amaranth'ın yüksek besleyici gıda olduğu keşfedildi. Bitkinin tohumudur. Protein açısından yüksektir ve o içerir önemli amino asit içerir adlandırılan lisin diye adlandırılan önemli bir amino asit içerir. Amino asitlerdir, organik bileşenlerdir. Yapı taşı olan, proteinin yapı taşı olan e, organik bileşenlerdir. Lisindir, temel amino asittir. Olmayan buğday, pirinç ve mısırda olmayan temel bir amino asittir. Yaprakları bazı türlerin yaprakları kıyaslanabilir. Tat ve besin değeri olarak ıspanak ve diğer e, yeşil sebzelerle kıyaslanabilir. Amarant dönüşebilir, una haline getirilebilir ve yapılabilir. Fırınlanmış yiyecekler yapılabilir. Ekmek yapılan, amarant unundan yapılan ekmektir. Ağır ve çok kompaktır. Kıyaslandığında ile compare with bir şeyin diğer şeyle kıyaslanmasını ifade eder. Dolayısıyla en az iki şeyden bahsetmek durumundadır. Hafif ve havalı ekmekle yaygın olan, Kuzey Amerika'da yaygın olan hafif ve havalı ekmekle kıyaslandığında ağır ve çok kompaktır. Un ayrıca kullanılabilir. Kek, kurabiye ve krakerlerde yanında yüksek proteinli kahvaltı gevrekleri ve atıştırmalık yiyeceklerle de kullanılabilir. Odur, doğrudur. Dığı yetiştirmenin, yabani bitki yetiştirmenin Büyük bir gıda ekini olarak gibi e, buğday gibi yetiştirmenin gerektirdiği çok fazla araştırma zamanı gerektirdiği doğrudur. Tarımcılar bilirler dığını, onun aldığını, yüzlerce yıl aldığını yetiştirmenin farklı türde mısır yetiştirmenin elde etmek için. Günümüzde sahip olduğumuz daha iyi tarzlarda, türlerde farklı tarz, farklı çeşitte mısır elde edebilmek için elde edebilmenin yüzlerce yıl aldığını bilirler. O aşamalı olarak aynı zaman alan aşamalardır yetiştirmek amarantı bir ekin olarak yetiştirmenin zaman alması gerektiğidir. Şimdilerde vardır birkaç problem vardır. Dığ için o yabani bir bitki olduğu için odur zordur tahmin etmek tarihini ne zaman ekinin hazır olacağı, hasata hazır olacağını tahmin etmek zordur. Odur ayrıca imkansızdır bilmek beklenen yüksekliğini tek tek bitkilerin beklenen yüksekliğini bilmek veya ne kadar verileceğini miktarın ne kadar miktarda tohumun ne kadar ürün verebileceğini tahmin etmek imkansızdır. Odur, önemlidir. Ekonomik nedenlerden dolayı yetiştirmek bir bitkiyi standart boyda ve olabilen hasat edilebilen her yıl belirli bir zamanda hasat edilebilir olanı ve standart yükseklikte yetiştirmek ekonomik nedenlerden ötürü önemlidir. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.